Evet, tekrar geldik. İlk önce F harfini anlatayım Arapça olarak. Sonra da H'ler var sırada. H'ye geçeceğim. Çarşamba günü diyor, çıplakken banyoda ya da kumsalda üst değiştirirken kendine bir ürperti, bir korku gelmiştir. Böyle kişiler ara ara üşüme ve titreme hali yaşarlar. Soğuk algınlıkları hastalıklarına daima müsaittirler. Özellikle nezle, gribal enfeksiyonlar, alerjik olsun olmasın her durumda sıklıkla hapşırmalar, göz rahatsızlıkları ve bedensel zayıflıklar, güçsüzlükler yaşanabilir. Bayan olanlarında genelde sinirsel kaynaklı hastalıklar yanı sıra rahimsel ve göğüs ile alakalı sıkıntılar yaşanabilir. Erkek olanlarda genelde kötü alışkanlıklar, evden uzaklaşmaya, evli ise eşini terk etme gibi durumlar zuhur edebilir. Evindeyken sıkılma ve bunalma yaşamaları çoktur. Hidayete ermiş olanlar bu sıkıntıları yaşamazlar. Hidayete ermiş demek dini bütün olan, Allah yolunda olan demektir oluyor. Sinirsel kaynaklı hastalıklar, boşaltım sistemi, böbrek, mesane, bağırsak gibi rahatsızlıklarda bunlara da müsaittirler. Şimdi F harfiyle böyle bir ismi olan tanıdıklarını bir geçir.
Fuat, Fatma, Fatmalar var.
Şimdi öyle bir oluyor ki gerçekten evle alakalı çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar.
Sıkıntılar, evet.
Evlenemeyenler de evlenemeyenler de var.
Fatih.
Evli olsa da diğer türlü sıkıntı yaşayanlar da var. Yani gerçekten bu ilimler çok süper. Şükür kavuşturana diyeyim. Ben böyle bir şey arıyordum. Bulduk yani. Rabbim çıkardı karşımıza. Şimdi H harfine gelelim. Bu kişi çarşamba günü cin alametine, cinlerin sihrine uğramıştır. Şimdi geldik çok daha değişik bir konuya. Cinler de sihir yapıyor arkadaşlar.
Oh.
Evet, onların da sihir yapanları var maalesef. İştahsızlık, zayıflama, üşüme ve titreme, bazen baygınlık, yutma problemleri, boğulma hissinden dolayı yeme ve içmeyi azaltma, göz kararmaları, gündüzleri bedeninde ağrı sızı, kapalı alanda kalamama, bir yerde ve işte çalışamama, aşırı daralma görülür. Uykuda diş gıcırdatmak, diş sıkmak ve korkulu rüyalar, ileriki safhası panik atak, vesvese, uykusuzluk, yürüyemeyecek kadar güçsüzlük, kalp çarpıntıları ve ellerde titreme. Yapılan sihir kuvvetli ise garip sesler, ismini birisinin sesleniyormuş gibi sesler ve hızla hareket eden sağda solda karartılar görme durumları, evde duramama, insanlardan kaçınma, evi terk etme görülebilir. Biz bu arada F harfinin okunacaklarını söylemedik.
Evet, F harfi ne okuyacaktı? Kevser, İhlas, Felek ve Nas surelerini devamlı okumaları gerekiyor. Kevser, İhlas, Felek ve Nas. Bunlar F harfi için. Evet, şimdi ne diyorduk? H harfi olanlar da 313 Ayetel Kürsi, 11 Duhan Suresi, en az 7 gün bir miktar suyu okunmalı ve o suyu da en az 21 gün içmeli. Hatta o suyla gusül abdesti de alınmalı şeklinde geçiyor. Evet, cin sihrine uğramak, Allah muhafaza, o daha da
Şimdi buradan duyar onu birisi de cinlerle anlaşma yapar.
tehlikeli.
Onlara sihir büyü yaptırırlar.
Var ki yaptıranlar
Vay be.
var. Neler var da işte. Allah iyi etsin. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi Zeynep hocanız da <laughs> bunları ben kendi başıma hep çalıştığım için da yeni duyuyor. Sizle beraber aslında. Sizden bir tık önce duymuş oluyor. Evet, gelelim Hülya Durukan'dan başlıyoruz. Hülya Durukan 11'lik var. 11 videomu mutlaka dinle. Orada kendini biraz daha iyi tanıyacaksın. 218 doğum sayın, 4'e 5 gelmişsin. 4 neydi? Kalp çakrasıydı. Sevgiydi, sabır, sebatti. 5 de hayatındaki insanlarla iyi geçinme zorundalığı veriyor. Bir nevi karmayı işaret ediyor. Artık o konulara da dikkat edersin. İkiler var. Ana sayın da 2. Rahatına düşkün, lüks yaşam ve harcasınlık verir. Ses tonun etkili olabilir. Onun da işaretidir. Bir var liderlik verir. 8 var filozof kontestlik verir. Filozof bilmiş, konteste süslü püslü. Huzuru bulduğun yer biz bilinci olarak gözüküyor. IQ'un gayet yüksek diyebilirim. Var mı sana gelen bir şey? Hasan Kısaoğlu. Bir 19'luk var. Siz de 19 videomu dinleyin. Kendinizi daha iyi tanırsınız. 157 doğum sayısı, 5'e 4 gelinmiş. 5 neydi? Bağımlılıklardı. Bağımlılıklardan kurtulmak ve sevgi üzerine, kalp çakrası üzerinde yaşamak. Artık bağımlılıklarınız, onu siz bileceksiniz. Maddiyat olur, araba olur, karşı cins olur. Olur da olur yani. Bunlardan kurtulmanız gerekiyor. Bir var liderlik verir, ego da verebilir, oraya dikkat edin. 5 var hak adalet konularıyla alakalı sıkıntı yaşama olasılığı verir. Ya haksızlık yapar ya haksızlığa uğrar. 7 var deli bas bir şeye inanmaz yaramaz muzur meraklı. Ana sayı 4, bu da sosyalliği gösterir. Sosyal bir insan olduğunuzu.
Huzur bulduğunuz yer aile ortamı. Altıncı hissiniz gayet kuvvetli. IQ'nüz de gayet yüksek diyebilirim. Ve kendi başınıza bir iş kurma potansiyeliniz de var gözüküyor. Var mı sana gelen bir şey?
Bunu da konuştum. Benim başım ağrı girdi. Niye bilmem.
Nazar almış olabilir.
Tüm bir şeyim gitti <laughs> böyle.
<laughs> Nazar almış olabilir.
Enerjim bir anda gitti.
Allah Allah. Hülya Işık Gültekin. 425 doğum sayın. 6'ya 9 gelinmiş. 6 neydi? Aile, sorumluluk. Bütün insanlara karşı sorumluluk. 9'da maneviyat, uhreviyat, yükseltme. Ne yapacaksın? Sorumluluklardan kaçmıyorsun. Maneviyatını, uhreviyatını yükseltiyorsun. 4 var sosyallik verir. 2'ler var ana sayıda 2 rahatına düşkünlük, yaşam ve harcasınlık verebilir. Ses tonunuz etkili olabilir. 5 var hak adalet konuları ile alakalı sıkıntı yaşama olasılığı verir. Ya haksızlığa uğrar ya haksızlık yapar. Huzur bulduğunuz yer sizde de aile ortamı olarak gözüküyor. Huzur başka yerde aramayın. IQ'nüz gayet yüksek. Altıncı hissiniz de gayet kuvvetli diyebilirim. Var mı gelen bir şey?
Şey, çok güveniyor, inanıyor herkese. Pat diye.
Ha, biraz saflık mı var?
Ondan sıkıntı yaşıyor. Evet.
Evet, biraz daha uyanık olalım. O bende de var. <laughs> Hülya Akcan 199. Doğum sayısı 2'ye 6 gelmiş. 2 neydi? Cömertlik, karşılıksız alıp verme. 6'da aile, sorumluluk. Bir tek aileye karşı değil, bütün insanlara karşı sorumluluk verir. Ne yapacaksın? Cömert olacaksın. Sorumluluklarından kaçmayacaksın. Birler var. Ana sayı da bir. Liderlik verir. Ego da verebilir. Oraya biraz dikkat. Diğer türlü dokuzlar var. Maneviyat, uhreviyatlık verir ki başka sayın da yok. Bütün sayılar 1 ve 9. Sadece 2'ye 6 gelinmiş var. O da çok enteresan. IQ'un gayet yüksek diyebilirim.
Yani fazla görevi yok sanki dünyada. Öyle mi?
Olur mu? Cömert olacak herkese karşı. Bayağı büyük bir görevi var aslında. Fazla harflerin özelliği çok olmayabilir. Yani kulvarı, işte misyonu. Acaba bu evlilik soyadı mı yoksa kızlık soyadı mı? Maneviyat harfi yok mesela. Şey yapın, ek isim alın mutlaka. Ek isim gerekiyor. Evet, eksik çakralar çok gibi gözüküyor. Gelelim Mustafa Rüştü Oğul'a. Şimdi M harfi. Oo. Evet, bu harfler ebced değerindeki harflere göre en sıkıntılı harfler M harfi diyebilirim. Gördüğüm kadarıyla. Şimdi evet, bu videoyu da kapatalım. M harfinden başlayalım.